Merhaba arkadaşlar, ben Eren. Bugün sizlerle birlikte Sleeping Dogs oynayacağız. Hikaye kaldığımız yerden devam edelim. En son burada kalmıştık. Ve yeni bir görevimiz gelmiş. Mutfakta Winston ile buluş. Pardon. Bu arada arkadaşlar yeni kamera aldım. Tabii şu an yeni kamerayı görmüyorsunuz da siz. Büyük ihtimal bir hafta içinde falan kullanırım.
You! Are you shitting me? So what'd you do?
Zaten kullandığımda bunu belirtirim.
Nothing. I came straight to you. Didn't want to start anything major without you knowing, you know?
Umarım hızlıca gelir de artık kaliteli bir kamerayla videolar çekeriz.
So get this.
Şu an ben laptopun kamerasıyla oynuyorum çünkü.
A couple of years ago, this guy Ming came to me and asked me to look out for him while he did Special K mostly, but other stuff too.
Evet, bu da arkadaşımız Winston'ın annesi oluyor arkadaşlar.
I thought, why not? I take a nice little cut for my boys, no problem. But this week, I send Jackie here to pick up the envelope, and he tells my boy to fuck off. Apparently, he's friends with Dog Eyes now, so we can all go fuck ourselves.
Evet. Dog guys.
You want me to make an example out of Dog Eyes?
Dog guys.
That home Gatan is gonna get what's coming in. Right now, I need someone to take care of me.
Aslında bu oyun kolla oynanır ya. Ben bunu kolla mı oynasam? Evet, dükkandan çıkalım. Burada bir heykel. Heykeller bak. Daha demin şey diyecektim size zaten. Burada bir şey vardı diyecektim. Heykel varmış. Telefonumuzu açalım. Raporlar. Bunlar nedir hacı? Ben bunu hatırlamıyorum. Ben oyunda telefon olduğunu bile hatırlamıyordum oğlum. He tamam, hatırladım. Oğlum bu oyunun sesi mi artmış ya? Çok yüksek sesi var. Oğlum biraz sessiz olun amına. Abi bu ne amına koyayım? Hiçbir şey duyamıyorum lan. Daha ne kadar kısayım oğlum? Arkadaşlar kusura bakmadan ben bir şunu şey yapayım ya. Şuradan Sleeping Dogs'u bir 75 falan yapalım. Evet, böylesi makbuldür. Hop, hayır. Aa evet, şimdi bir tık daha iyi değil. Hiçbir şey değişmedi ya. Neyse hacı kalsın. Şu an sesimden daha fazla oyunun sesi geliyor ya. Oğlum bir çıkın amına koyayım ya. Ne kalabalık bir şehirmiş burası amına.
I'm looking for Ming. You know where he's at?
Ming'i arıyorum. Nerede olduğunu söyle bana aşağılık serseri. Aa ben bu görevi hatırladım. Kel bir tane adam vardı. Bak bu görevi ben ikinci oynayışımda geçmiştim, hatırlıyorum.
You make it up for me tonight, and we got a deal.
吓，我真係要咁做？
Ming, I got a message for you.
You didn't pay Winston, asshole.
Benden kaçabileceğini mi zannediyorsun aşağılık keltoş? Büyük ihtimal 2 sene sonra ben de böyle bir kellik yaşayacağım. Oğlum. Çok parlak çıktı ışık. Arkadaşlar kusura bakmayın ya ama ben bunun sesini bir daha kısacağım büyük ihtimal. Hani her şey sizin için arkadaşlar. Yoksa sesten yani benim bir sıkıntım yok. Ses sizin başınızı ağrıtmasın. Abi sanki hiçbir şey değişmemiş gibi de neyse. O sakarlık yapmasaydık iyiydi ya. Boşa puan kaybettik. Abi ben shift'e basacağım, hep space'e basıyorum ya. Bu oyunda bir şeyin üstünden atlamak için shift'e bir kere daha basmanız gerekiyor koşarken. Ben space'e basıyorum hep yanlışlıkla. Neyse. Yapacak bir şey yok. Evet keltoş kaçma. Bari çete puanını tamamlayalım da. Polis puanını kaybettik çünkü. Orada da bir sağ sol yapacaktık da neyse. Oyunu unutmamız normal yani, kaç sene olmuş. Burada bir sinematografi falan ayarlamışlar. Güzel olmuş. Beğendim ben. Kill him'e gel bakayım kim kimi kill him yapıyor. Şimdi hacı ben sizden birinizi çöp kutusuna atacağım. Ya atamıyorum. Sen bir şurada kal hacı. Oha ne haya? Oha yamaha. Biraz kontra atak çalışacağım arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz yani çünküsünü söylemekten sıkıldım. Tamam çok çalıştık yeter bu kadar. Biraz da vuralım, oyun anlıyor herhalde bizim bilerek yaptığımızı. Oğlum biraz vuralım dedik de darbe alalım demedik ya. Sen şöyle siktir git. Oğlum sen kimsin lan? Ne siz kimsiniz oğlum? Oğlum siz kimsiniz? Fırlatma da iyi veriyormuş lan. Her fırlatmada veriyor mu acaba? Bir deneyelim arkadaşlar. Oo bak bu en zevklisi ha. Kafası paramparça oldu orospu çocuğu. Sen ayağa kalk. Oğlum ayağa kalk ayağa. Gir şunun içine.
It's one of Winston's guys! Take him out!
Aa, bunun bıçağı yüzünden ben bunu bitirememiştim, hatırlıyorum. Bir de ben kontra atak olayını tam anlayamamıştım. O yüzden zorlanmıştım. Şunları hemen yok edelim. Mideniz bulandı lan. Oğlum o zaman adam olacaksınız. Bir elektroşok verelim. Senin kafanı da şuraya sokalım. Şu nasılmış? Bu da güzelmiş. Biraz kontra atak çalışalım. Tamam, yeter o kadar. Sen gel buraya. Çok iyi. Vur bakayım onu. Zaten bu adamla bol bol kontra atak çalışacağız. Sen de burada kal. Tamam. Gel bakalım. Seninle baş başa kaldık. Aa, bunu tutamıyorduk. Çünkü bıçağı vardı. Bunu kontra ataklarla biraz sersemletip öyle vuracağız. Oğlum senin kel kafanı sikerim ben. Bir kontra atak, bir yumruk arkadaş. Hadi kalk lan ayağa. Öldü ama.
Dog Eyes gonna kill you. Fuck Dog Eyes. Winston owns this area. You fuck with us and you regret it.
Bu bölgenin sahibi bizleriz dostum.
Okay. But please, make sure Dog Eyes doesn't kill me.
Bunu o kel kafana sok.
Oh, fuck. Hey, watch it.
Wei Shen, I'm Inspector Tang.
Wei Shen, ben müfettiş Tang.
You have quite a rap sheet here. Multiple arrests in San Francisco, alleged ties to organized crime, and now you're here, enforcing for the Sun On Yee.
Doğrudur. Biz belalı bir bad boyuz.
You know, you don't have to throw your life away like this.
<laughs> Your concern's really moving. You know, I appreciate that. I'm suddenly realizing I should have never dropped out of art school. You know, I could have made it. I could have been a real somebody.
Biz görev adamıyız dostum. Önce vatan.
Thank you for showing me the light, officer.
I want to give you a chance, Shen, but you have to work with me.
Hayattan da daha değerli olan.
Then maybe I can cut you a deal. Oh, Superintendent, I'm in the middle of an interrogation.
Inspector, there's been a misunderstanding.
Misunderstanding, sir.
As your superior officer, I'm instructing you to release this man.
But, sir, I have it on record that he's Sun On Yee.
I understand that.
I can't simply just cut him loose. I mean, you're asking me to release a criminal with known connections to the Triad. And not only is it against protocol,
Oğlum ben
God's sake,
it's...
muhbirim Kamil.
Tang, he's one of us.
Niye salmıyorsun beni? Sen de biliyorsun zaten.
What?
Aa, şimdi söylüyordu, doğru ya.
Jesus, Penny, let me get the door. There are a few badges outside who didn't hear you.
It's all right, Wei. We can trust her.
Trust her? I just met her.
Congratulations, Tang, so now you know. Maybe now we can make sure that we're helping Wei and not making his job harder than it already is, hmm?
Bu çok acemice bir sahne lan. Böyle kolay söylenecek bir şey değil ki bu amına koyayım. Ya bu kadın muhbirse?
Yeah, it doesn't seem like I have much of a choice.
No, no, you don't.
Now see yourself out.
Permission to speak freely.
Denied. You need to be more careful, Wei.
Reddedildi. Sanki amına koyayım SWAT ekibi amına.
Much more careful. I can't bail you out like this again.
Sir,
I don't want to hear it.
Madem o kadar kasacaksın niye hemen söylüyorsun bize?
Just be careful.
Başka bir yalan bulsana, sen ne biçim polissin amına. De ki amcamın oğlu ya. Arada böyle şımarıyor. Bir daha yapmayacak söz falan de amına. Oo, yeni evimiz açıldı sonunda ya. Bir de araba açılmış. 270X'ti galiba. Bir bakalım arabamıza.
American gangs, Asian ones, don't compare to the Triads. I don't like this.
Evet, kabuslarımız da başladı.
You need to be more careful, Wei. Much more careful.
Ben bir kıyafetlerime bakayım da çete XP'sini artıran güzel kıyafetler var mı acaba? Oğlum kundurayla yatılır mı ya? Senin ayakkabın çok çirkin. O ayakkabıyı bir değiştirelim biz. Evet, özel takımlarımızı seçelim. Hani takım yok. Üst giyim. Ben zaten üst giyimimden memnunum. Ama eşofmanı belki değiştirebiliriz de yokmuş güzel. Yalın ayak gezmekten iyidir. Yapabileceğimiz burada bir şey yok herhalde. Burada heykel meykel de yoktu diye hatırlıyorum. Çıkalım. Aa, bir tane iyilik varmış. Gidelim iyilik yapalım. İki tane varmış hatta. Bu bölümde de iyilik yapalım biraz. Otoparktan aracınızı alın. Oo, aracımı ver bana. Güzel, ver. Artık motorum var arkadaşlar. Motor sürmek hiç zevkli değilmiş ya. Ben sürmeyeceğim arkadaşlar. Orada bir şey mi var? Parıl parıl parlıyor öyle. Evet, orada para kasası var büyük ihtimalle. O ne oğlum? Oo, 50.000 dolar. Güzel lan, 50.000 dolar iyi para ha. Çok iyi oldu bak. Bu güzel güzel kıyafetler alabileceğiz. Hatta bir kıyafet dükkanına da mı gitsek? Neyse, önce iyiliğimizi yapalım. İnsanlara kendimizi sevdirelim. Prestij puanı önemlidir. İnsanlara karşı olan tavrımız iyi olsun, net olsun, hoş olsun. Şurada bazen çeteler oluyor. Bir bakalım var mı? Yokmuş. Üst kata çıkacağız. Tamam, ben bu bölümü hatırladım. Oğlum ben bu oyunu bu kadar hatırlayacağımı düşünmemiştim ha. İlk indirirken demiştim ki eminim çoğu şeyini hatırlamam.
You got a moment?
Ama hatırlıyorum yani.
Yeah, sure. What's going on?
Do you think this shirt is too tight?
Bu arada bu çok belli yani. Ben bunu bakarken bile demiştim ki burada bir ibnelik olacak. Bu ne amına koyayım.
That will teach you to be a
Senin o saçlarından tutacağım. Doge yapacağım. Dur gel buraya.
Adamı niye atıyorsun ki? Yani adamı atmana gerek yok. Şurada bir yerde para kasası var. He, buraya geri geleceğiz arkadaşlar. Oyun da bilerek oraya koymuş ki hani ben görev esnasında durayım diye falan. Ama yemez. Anadolu çocuğu yer mi? Yemez. Neyse burayı unutmayız biz zaten. Tek dönüş herhalde. Oo. Sen aşağı düş lan. Sen de aşağı düş. Evet. O seri öldürüş puanı benim aşırı yüksekti eski oynadığımda. Hani böyle 50 falandı. 50 olmayabilir bu arada. Biraz kolpa sıkmış gibi oldum yani. Ama çok yüksekti yani. Hatta arkadaş sistemdeki en yüksek seri öldürme puanı bendeydi. Bu oyunda bir de arena gibi bir şey vardı. Yanlış hatırlamıyorsam. Evet, kaç dolar? 10.000. İdare eder ya. Bir iyilik daha yapalım. Burada iyilik yaptık. O kadın orada mı, onu bir sikelim. Kaçmış. Kim bilir şimdi kimleri dolandırıyorlar. Neyse en azından benim dolandırılmayacak bir adam olduğumu anladılar. Başka iyilik yapabileceğimiz neler var? Aa, alarm çaldı. Şu solda bir iyilik görevi daha vardı galiba. Bir gidelim. Bir de normalde arkadaşlar bildiğiniz gibi çoğu oyunda araba sürme mekanikleri kötü oluyor. Ama bu oyunda o kadar da kötü değil. Normalde ben yalan olmasın GTA dışındaki araba sürme mekaniklerinin çoğunu beğenmiyorum. Ama bu oyundaki cidden güzel. İnelim arabadan. Şurada bir çıkış yolu gördüm. Ha, bura değil. Nereden çıkacağım ben? Şurada görünüyor.
Oh.
Neyse biraz etrafa bakmış olacağım. Taksiyle de bir gidebiliyoruz bu arada gitmek istediğimiz yerlere. Vay be, eskiden buralarda ne yürürdük ya. Oğlum çık önümden ya mal kadın. Şuradan girelim. Evsiz adamlar var, Allah kurtarsın.
Buradaki iyilik görevimiz neymiş bir bakalım. Buraya giriliyor mu? Girilmiyor herhalde. Aa, bu kapı açılmıyor. Nasıl gideceğiz oraya? Abicim kapı açılmıyorsa bana haritada niye gösteriyorsun ki? Buralardan bir yere gidiliyor mu? Gidilmiyormuş. Şimdi ben ne yapacağım? Bir daha o kadar yolu geri mi döneceğim? Allah'ım sabır ver. Oyundan puan düşüyorum. Şu görevi de yapalım da ben uyuyacağım ya. Çok uykum geldi. Saat kaçmış? Saat 11.30. Vay be, eskiden işe gitmediğim zamanları hatırlıyorum. Sabah 5'e 6'ya kadar oyun oynardım. Hani çalışmak tabii ki iyi bir şey arkadaşlar. Cebinize para giriyor falan filan. Çalışmasam benim böyle bir bilgisayarım da olmazdı. O da ayrı mesele de. Hani insanın çalıştığı paranın değersiz olması kötü ya. Çalıştığın para mesela bir aylık paranla sadece hani hayatta kalırsın arkadaşlar. Başka bir şey yapmazsınız. Hayatta kalırsınız sadece. Şu görevi yapmadan önce ben bir şuraya gideyim. O altın kıyafet ne anlama geliyor bir bakalım. Merak ettim. Belki güzel bir kıyafet buluruz ya. Evet, sen ne satıyorsun? Hani özel kıyafetler mi satıyorsun?
Stop! Stop! I can't let you walk by looking like that. Get in here.
Abi bu ne kalabalık ya.
I save you.
Eminönü bile daha az şey insan var Eminönü'nde. Önceden ayarlanmış. Burada güzel bir kıyafet göremedim ben daha henüz.
I used to sell fish, but my wife couldn't take the smell. She tell me, you change store or you never see me naked again.
Hiçbirisini beğenmedim.
She don't look like she used to, so <clears throat> I had to think about it.
5 para etmez. Çık lan önümden şişman karı.
Hey, you!
Bana bir şehriye ver ya.
<sighs> I'm starving.
I put in more noodles just for you.
Açlıktan öldük. Sağ olasın. Evet. Nerede bu kadın? Kadındı çünkü sesini duymuştum. Bu nedir? Yeni yatak.
What can you show me?
Doğru diyorsun. Yatakta sen de varsan neden olmasın? Neyse alalım arkadaşlar.
All right, I'll take it.
Zaten para babasıyız.
I hope you enjoy it.
Beğenmezsem yerini biliyorum zaten. Geleceğim buraya. Burası neler satıyormuş? Üst giy. Aa, bu güzelmiş. Çete bonusunu da etkiliyor da neyse, atlet daha iyi ya. Hiçbir işe yaramayan şeyleri almayacağım. Atlet daha iyi dememin sebebi görünüş olarak. Özellik olarak tabii ki daha iyi değil.
Hey, you! You want something cheap? I got everything, man.
İyilik isteyen kadın nerede? Buradaymış. Buyurun hanımefendi.
What do you want?
Mrs. Chu suggested I talk to you. She a friend of mine. I need a favor.
Tabii.
What do you need?
My husband is in the hospital and I can't pay the bills. The only thing we have of any value is our car.
Arabanı mı satalım?
You want to sell it?
No, I want you to run it in the harbor. Our insurance is really good.
Okay.
Arabanı limana götüreceğiz öyle mi? Michelle. Michelle ismi beni hep üzmüştür. Çünkü GTA 4'te Michelle bize kazık atmıştı arkadaşlar.
Hey, sexy man, you want new clothes?
Michelle'e ben aşıktım.
Why don't you let me dress you?
Ve onun kazığını hiçbir zaman unutamıyorum. Oğlum bu araba zaten ölmüş amına koyayım. Bunu biz niye atıyoruz ki? Biraz daha beklese kendi kendine ölür zaten. Bu arabayı bir yere vurmadan gidelim de. Oğlum. Hemen uçtu lan araba. Orada düşmanlar var da neyse hallederiz. Amına koyayım. Evet, bir iyiliğimizi daha tamamladık. Biz çok iyi bir adamız ya. Bizim gibi adamları zor bulursunuz. Bir görev daha yapsam mı ya? Arkadaşlar bir iyilik daha yapalım ya. Bir görev çünkü uzun sürebilir. Benim de çok uykum var zaten. Yani bu arada oyun oynamayı istiyorum da işi olmasa oynardım ya sabaha kadar.
Hey, wait.
Ben uykusuzluğa dayanırım da.
What do you need?
All right, but in a second.
Bu adam bana tanıdık geldi.
Okay.
Bekleyelim.
Let's go, let's go!
Oğlum polisi dövdü amına.
What the hell?
Bin arabaya.
That asshole was sleeping with my girlfriend.
You can't just punch a cop.
I know. Gotta have a getaway ready. I really appreciate it.
Polislerden kurtul.
A little warning would be nice.
Oh, right, okay.
You gonna pull this shit, you gotta learn to drive. Hey, think about dumping that girlfriend too, all right?
Well, she's not exactly my girlfriend. I really like her though. She's got a nice smile.
Bu shift olayı bu oyunda çok güzel ya.
Dress is real nice.
Keşke çoğu oyunda olsa.
You're not even dating her?
Not yet, man.
Ananı sikeyim. Ben bu oyunda arabadan düştüğümüzü bilmiyordum. Bin arabaya, bin arabaya. Öleceğiz, hadi bin. Amına kodumun ayısı bin.
Son of a bitch. Is she with that guy?
Abi tutuklandık ya. Kontrol noktasından tekrar başla. Amına kodumun çocuğu bir arabaya binecek 2 saat benim suratıma bakıyor.
What the hell?
Amına kodum embesili ya.
That asshole was sleeping with my girlfriend.
Yağ tulumu ya.
You can't just punch a cop.
I know. You gotta have a getaway ready.
Şimdi biz bu polisten nasıl kurtulacağız?
I really appreciate it.
A little warning would be nice.
Oh, right, okay.
You gonna pull this shit, you gotta learn to drive. Hey, think about dumping that girlfriend too, all right?
Well, she's not exactly my girlfriend.
Burada da sunak varmış da başka zaman artık.
I really like her though. She's got a nice smile. Dress is real nice.
You're not even dating her?
Abi polisten nasıl kurtulacağız ya?
Not yet, man. Gotta be optimistic though.
Çok yakınlar bize.
Is she with that guy?
You mean like right now?
Come on.
We're Sun On Yee. Cops don't got anything on us.
Aa, kurtuluyoruz.
What a getaway. Thanks, Wei.
Oo, kurtulduk, güzel.
Next time I need to hit a cop, I know who to call.
İn lan arabadan. Bu pek iyilik denmez de buna, neyse. Namus belasına gittik. Orada bir şeyler var. Bir bakalım. Şu araba işareti yarış oluyordu galiba. Ben yarışlarda kötüyüm. Zaten yarış oyunlarının kendisinde de kötüyüm. Gidelim şunları bir dövelim. Pardon kanki. Hadi siktir git şimdi. Amına koyayım. Oğlum senin o bacağını kırarım kırarım. Evet, gidelim şu iyiliği de yapalım mı arkadaşlar ya? Ne diyorsunuz? Şunu alalım. 5 bu az ya. Bu ne oğlum ya? Arama mı? Aç telefonu, nasıl açıyoruz?
Hey, Wei, I work for Tran at the chop shop. We notice you still don't have your own ride.
Tren içi çalışıyormuş. Hala şahsınıza ait arama.
Come by any time if you want to buy a car.
Oh yeah? How much will that cost me?
Don't worry, we'll give you a good deal. Sun On Yee never pay full price.
Tam da önümüzde araba satan bir dükkan var. Bir bakalım mı? Bir bakalım ya. İyiliği siktir edelim ya. Başka zaman yaparız. Bu kadar iyilik çok. What can I do for you? Bir şuraya gidelim. Adam araba satıyormuş. Bakalım belki bize göre güzel bir araba vardır. Biraz yanlarız. Bir GTR falan varsa güzel olur. Skyline R34. Aa, orada para var. Dur onu almadan önce. Kardeş sen ne satıyorsun? Bir bana göster onu.
I'm a driver. What can I get you today?
Olabilir. Bak prestij. Prestij işte bu işe yarıyordu arkadaşlar. Aa, ben bu motoru kullanıyordum eskiden. Şu araba güzeldi.
I'm going on my break soon, so if you could pick something, that'd be cool.
Bunları çok kullanmıyordum diye hatırlıyorum. Şurada para var. Bunu da alalım. Oğlum bir siktir git. Gördünüz mü oğlum? Siz de bu yumruklardan istiyor musunuz? Bu oyunun dövüş şeması nasıl açılıyordu ya? Bunları boş dövüyor olmamız biraz kötü aslında. Bunları dövdüğümüz için de bir şey kazansak iyi olabilirdi. Abi 5000 dolar nedir ya, gözünü seveyim ya. Bir bakacağım ayarlardan. Yükseltmeler, evet. Bu açamıyoruz. Ya açamıyoruz hacı. Dövüş sanat okuluna gitmemiz gerekiyor olabilir, evet. Büyük ihtimal dövüş sanat okuluna gitmemiz gerekecek. Diğerleri nelermiş? Bu ne prestij? Ha. Şu nedir? Çetelerin dövüşleri de güzel bu arada. Burada başka bir şey yok herhalde. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardır. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.